Bir elmanın üzerinde 100 milyondan fazla mikrop yaşar. Sandığınız gibi mikroplar en çok klozet kapağında bulunmaz. Bilimsel araştırmalar sonucunda bu ispatlanmıştır. Mikroplar her yerdedir. Diyelim bir gün evden çıktınız, iş yerine varmadan önce tuvaletiniz geldi. Eve uzaksınız, ofise kadar da dayanamayacak noktadasınız. Hemen bir tuvalet buldunuz ve içeri girdiniz. Klozet kapağını görünce orada birçok mikrop olduğunu düşünüp hemen tuvalet kağıtlarıyla klozet kapağını tek tek sermeye başladınız. Peki size bir soru. Bu sizce gerçekten de mikropları ve bakterileri size bulaşmasını engeller mi? Cevap tabii ki de hayır. Hatta bilimsel araştırmalara göre tuvalet kağıdını klozet kapağına yerleştirdiğinizde mikropların ve bakterilerin arttığı gözlemlenmiş. Gerçek şudur ki kendi cildiniz tuvalet kağıdından daha emniyetlidir. Tabii eğer herhangi bir çizik ya da açık yara yoksa. Mikroplar ya da bakteriler cildinizden geçemezler. Eğer mikroplardan ve bakterilerden korunmak istiyorsanız çözüm bir ıslak mendille tuvalet kapağını iyice silin. Tuvalet kapakları tuvaletin diğer kısımlarına göre daha az pistir. Örneğin insanların ellerini yıkamadan tuttukları musluklar tuvaletin en pis yerleri arasındadır. Tuvalette işinizi bitirdikten sonra sifonu çekmeden önce mutlaka klozetin kapağını aşağıya indirin. Böylelikle mikropların ve bakterilerin etrafa sıçramasını önlemiş olursunuz. Ellerinizi sabunla 20 saniye boyunca yıkayın ve mümkünse musluğu kapatmak için selpak kullanın. Temiz ellerinizle musluğa tekrar dokunmayın. Peki size bir soru daha. Sizce ellerinizi kurutmak için selpak mı daha sağlıklı yoksa el kurutucu mu? Bu soruyu yorumlarda kim doğru cevap verecek bakalım. Uçaklarda mikroplardan kendinizi nasıl koruyabilirsiniz? Videoyu izlemek için ekrana tıklayabilirsiniz. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.